Arkadaşlar çok basit ama çok önemli bir bilgi vereceğim. Bakın sahtelerinizi kutuya şu şekil av yaptıktan sonra mesela Rapala değiştiriyorsunuz. Şu şekil bırakın. Niye? Bakın bizzat size göstereceğim. Neyin olduğunu sahtenin. Diyelim sahteyi böyle aceleyle şöyle bıraktım. Bir. Şuradan kutunun üstüne geldiği için kutuya zarar verebilir. O önemli değil. Bakın. Şu sahteye bakın. Dün akşam av yaptım. 2 tane de balık aldım bununla. Bak nasıl koymuşum kutuya. Bak şimdi. Bak pasa bak. Da sıfır sahte. Strike Pro'nun 13-14 gramlık bir sahtesi. Şahane bir sahte. Hem levrekte hem lüferde şahane. Bakın ne hale gelmiş. Bu dün akşam böyle, böyle olmuş. Bak şu şekilde.